Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte çalıştırma videosunu göstereceğim. Önceki videomuzda kodlarımızı halletmiştik. Şimdi geldi sıra çalıştırmaya. Hemen başlayalım birinci soruyla. Öncelikle birinci sorumuz şu şekildeydi. Girilen sayının hangi basamağın en büyük, hangi basamağın en küçük olduğunu bu list box'a yazdırılmasını isteyen bir programdı. Şöyle bir 5 basamaklı sayımızı yazalım. En büyük birler basamağı, en küçük 10 binler basamağı şeklinde. Başka bir sayı daha deneyeyim. En küçük sayı, en küçük basamak birler basamağı, en büyük basamak da onlar basamağı şeklinde gösterdi. Son bir tane daha deneyeyim. Şöyle aynen en küçük basamağı yüzler, en büyük basamağı da birler basamağı olarak gösterdi. Gayet iyi şekilde çalışıyor. İkinci soruya gelelim. İkinci soru şu şekildeydi. Butona tıkladığımızda text box'a rastgele sayı atayacak. Tau sayısı olup olmadığını gösterecek. Sağda da tau sayısının olduğunu kanıtlayan işlemleri gösterecek. Şöyle basıyoruz. 73 değildir, değildir. Aynen şu şekilde tau sayıları olarak gösterdi. Şöyle devam edelim. Birkaç tane daha deneyelim. Aynen şu şekilde hızlıca denedim. Hem kayıta girmeden bu şekilde gösterdi tau sayısı diye. Şurada da işlemlerini gösteriyor tau sayısının olduğunu kanıtına dair. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Soru 3'e gelelim. Soru 3'te buraya bir metin gireceğiz. Mesela değişmek metni girince yumuşak bir şeyi falan seçince değişmek olarak değiştirecek. İsterseniz hemen deneyelim. Değişmek yazdım. Şunları şöyle seçtim. Aynen değişmek olarak gösterdi. Gayet iyi. Şuraya özgün yazayım. Özgünleş yazayım hatta. Şöyle öyle O'yu da seçeyim. Ozgunleş olarak gösterdi. Bu da gayet sıkıntısız çalışıyor. Başka bir kelime daha yazayım. Dünya yazayım. Şöyle basayım. Dünya diye değiştirdi. Aynen bu şekilde sorunsuz çalışıyor bu kodlarımızda. Geçelim soru 4'e. Soru 4'e geldiğimizde buraya kitap adı, kitap işte yazar adı gireceğim. Kategori ve yayın evini seçeceğim. Basım tarihini seçeceğim. Alttaki tabloya ekleyecek bu girdiğimi. Sile basınca silecek. Güncelleye basınca da güncelleyecek. Şöyle devam edeyim. Bakayım kayıt alıyor mu? Aynen.
Kitap adı rastgele giriyorum şöyle. Kitap kodunu 1 gireyim. Güncellede yardımcı olacak. Yazar adını şöyle. Kategori felsefe bilmem ne bilmem ne. Şöyle ekledim. Bakalım. Aynen düzgün bir şekilde ekledi basım tarihine kadar. Bir tane daha ekleyeyim. Kitap kodu 2 olsun bu. Şöyle yine rastgele seçeyim. Şuradan 30 Eylül seçtim. Şimdi şöyle ekledik. Şu an ekle butonu işimiz bitti. Gelelim sil butonuna. Sil butonu da şu şekilde çalışıyor. Mesela şöyle tıkladım. Basıyorum üstüne siliyor. Şöyle yapıyorum. Basıyorum üstüne siliyor. Gelelim son sorumuza. Son sorumuzda da şuradan doğum tarihimi seçeceğim. Doğum tarihimi seçince bugüne kadar şu kadar gün, şu kadar ay, şu kadar yıl yaşadınız diyecek. Ve doğum günü şurada kaç gün kaldığına dair bilgi verecek. Şurada burcunuz yazısı, burcum misal akrepse ya da başaksa burada başak yazacak. Burada da şurada da burcuma dair fotoğrafı gösterecek. Şöyle 2000 diyelim. Temmuz'un 5'ini seçince Yengeç burcuymuşum. Bugüne kadar 16 gün 11 ay 19 yıl yaşamışım. Doğum günü 1 ay 16 gün varmış. Aynen doğru. Tarihten de baktım. Şöyle şu şekil otomatik şey yapıyor. Şöyle 21 Ekim 1999 Perşembe'yi seçtim. Bugüne kadar işte şöyle şöyle diye gösteriyor. Başka şurada Ağustos 31 diyelim. Bugüne kadar 20 gün 9 ay 19 yıl yaşadınız. Doğum gününüze 2 ay 10 gün var şeklinde. Aynen. Bu program da böyle sorunsuz çalışıyor. 4 sorumuzu da çalıştırdık. Hepsi sorunsuz şekilde çalışıyor. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.